Söz sizin.
Teşekkür ediyoruz Hakan Bey. Öncelikle tekrar tebrik ediyorum. Bu bir rekor, bir başarı. Yani bin üç yüz yirmi kişiyi online bir eğitimde bir araya getirmek, tüm Türkiye'yi bir araya getirmiş gibi olduk aslında. Ee, çok da e, güzel, yararlı bir kongre oldu. Ee, ve özellikle de adi şirketle de başlamış olmak da çok önemli. Çünkü adi şirket prototip, her şeyin e, başlangıcı. E, ve şirketler hukukuna da böyle bir giriş yapmak çok önemli oldu. Ve aynı zamanda adi şirketler e, hukuk uygulamasında da en çok e, gördüğümüz neredeyse şirketler uyuşmazlıklarının e, yarıya yakın kısmı da adi şirketlerle ilgili olarak ortaya çıkıyor. Ve e, tesadüf ki iki önemli konusu adi şirketin. Biri joint venture, diğeri de artık giderek e, başlayan İSTAÇ'la, İstanbul Tahkim Merkezi ile başlayan e, ve e, bu şirket uyuşmazlıklarının tahkim yoluyla nasıl çözümlenebileceği konusu gibi iki e, önemli konu bunu tartışılacak. Umarım e, çok yararlı olacaktır.
Borçlar Kanunu'nun altı yüz yirminci maddesindeki ifadeye göre, yani lafza göre bir sözleşme olarak düzenlenmiş. Diyor ki Borçlar Kanunu altı yüz yirmi, okuyorum birinci fıkrayı. Adi ortaklık sözleşmesi iki ya da daha fazla kişinin emeklerini ve mallarını ortak bir amaca erişmek üzere birleşmeyi, birleştirmeyi üstlendikleri sözleşmedir diyor. Şimdi burada tabii sözleşmeden nasıl ortaklık kısmına geçiyoruz? Buna da bir dikkat bakmak lazım. Çünkü Borçlar Kanunu'nun özel hükümler kısmında sözleşmelerden bahsetmiştir. Fakat hiçbir sözleşme, yani kira sözleşmesi olsun, hizmet sözleşmesi olsun, diğer bazı sözleşmeler olsun, sözleşme taraflarının böyle belirli bir amaca yönelik olarak ekonomik ve e, mal varlıklarını birleştirdikleri ve e, sonucunda da ortaklık olarak adlandırılabildikleri bir yapı koymuyorlar ortaya.
Bugün sizlere adi ortaklık uyuşmazlıklarının tahkim yoluyla çözümünü anlatacağım. E, hocamız e, Sayın Köksal bu konuda detaylı değerlendirmeyi zaten yaptı adi ortaklık konusunda. Dolayısıyla genel kısımları çok e, temel bir şekilde geçiyor olacağım. Sunumum esasen üç kısımdan oluşuyor. Genel olarak adi ortaklık ve tahkim, bu uyuşmazlıkların tahkim yoluyla çözümü ve sonuç kısmından oluşmakta. Adi ortaklık tanımı yapıldı ancak adettendir. Yine T B K'da düzenlendiği üzere adi ortaklık emekleri ve mallarını müşterek bir amaç için bir araya getiren ve e, bu amaç için de birlikte çaba göstermeyi bir sözleşme bağlamında üstlenen kişilerden oluşan bir topluluk. Hocamız zaten önceki oturumda joint venture üzerinde bunun ne kadar önemli olduğunu ortaya koydu. Joint venture dışında bunun konsorsiyum ve pay sahipleri sözleşmesi gibi türleri de mevcut.
E, tahkim ise yine malum olduğu üzere kanunun izin verdiği konularda mevcut ya da müstakbel uyuşmazlıkların mahkeme yerine hakem tarafından kesin ve bağlayıcı şekilde çözümünü amaçlayan bir kurum. Bu bir e, şart olarak sözleşmede bir clause olarak yer alabileceği gibi ayrı bir anlaşma olarak da akdedilebilir.
Alacağın tahsil cihetine gidilebilir ama bir mülkiyet değişikliği yaratabilecek, tapu sicil işlemi yaratabilecek şekilde bir tahkim kararı ne Türkiye'de ne yurt dışında şu aşamada vermek mümkün değil efendim.
Evet.
Mehmet Hocam seni bırakmıyoruz.
<laughs>
<laughs> Biz de tekrar e, Sevinç Hanım selam ve saygılarını iletmiş. Buna biz de tekrar selam ve saygılarımızı ilettik.
Sağ ol.
Yine İzmir'den e, çok başarılı doktora e, öğrencisi arkadaşımız var mı? Çetin Hanımefendi'nin bize güzel bir sorusu var. Çok uzun, okuyabildiniz mi soruyu?
Okudum soruyu, okudum Mustafa Hocam.
Evet, lütfen yorumlarınızı rica edeyim.
Şimdi e, Müge Hanım diyor ki e, konsorsiyum şeklinde yapıyorlar e, bir takım e, işlemlerden kurtulmak için ama bunu joint venture sayabilir miyiz? Şimdi şöyle söyleyeyim, e, yani hem, hem joint venture hem de konsorsiyum dediğimizde gerçi biraz farklı tanımlıyoruz ama aslında ikisinin de niteliği iş ortaklığı ve bir işin yapılması. Burada asıl bakmamız gereken e, adi ortaklık kurulmuş mu kurulmamış mı?